Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl yaratıcılığınızı konuşturabileceğinizi öğreteceğim. Yani böyle survival sessiz devam ettiğime bakmayın. Onu çekmeye üşeniyorum. Neyse. Şurada dünyam var ya. Şurada dünyam var. Oradan bilgisayar yaptım sizin için. O yaptığım bilgisayarı göstereceğim şimdi. Yaratıcı gelişmiş düz dünya. Tamam. Oo, bu girene kadar. <sighs> Anladık ya. Bu yükleyene kadar. Dünya şu an Dream bir tane speedrun'ı bitirmiş olurdu. Bu dünya açılana kadar. Dream bir tane speedrun'ı bitirmiş olurdu. Heh, sonunda. Şimdi gerekli eşyalarımız. Bakıyoruz. Bir adet tahta merdiven. Bunlardan da bir adet, bir dakika. Bir adet redstone bloğu, bir adet piston, bir adet tahta bloğu. Bir saniye. Tamam. Buraya geliyoruz. Buradan bir saniye bulup geliyorum. Az. Tamam. Alalım. Bir adet de zincir mi yeter? Anladınız siz. Şimdi ilk önce geliyoruz. Hı. Pardon, bir saniye, basamak almayı unutmuşum. Tamam, bir adet de basamak. Nerede basamak lan? Heh.
Tamamdır. Böyle geliyoruz. Bir dakika. Ne yapalım? Böyle geliyoruz. Ha, bir dakika dur. Doğru. İlk önce buraya geçmek yerine şunu alalım. Bu kadar. Bu muydu yani? Gidip ben bir alayım. Çimen bloğu çok lazım. Lan. Tamam. Şunu kıralım. Şuradan bunu kaz, bunu kaz. Bir blok kazın. Annemin bir gün telefonu değiştirse iyi olur annem. Yok, ortasına koymuyor. Ben de böyle bir tane kârla yaparım. Tamam. Şimdi buna gelir. Tamam, şimdi mekanizma sırası. Geliyoruz. Slime şap şup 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 az mı çiğniyorum mübarek. Git ya. Hep böyle şap şup şılıp şılıp birisi bir şey çiğniyor sanki ya. Ne oldu? Tamam. Yok. Bir saniye. Şunu koymamışız. Şu basamağı aldım. Yok, bir saniye, arada bir blok boşluk. Sanırım oldu. Bir dakika. Heh, tamamdır. İşte klavyeniz hazır. Bakın ne güzel ama. Gerçi bunun altı gözükmemesi için şöyle yapmak lazım. Böyle. Siyah klavye istiyorsunuz, böyle yapın. Gerçi beyazı da önerenler başka. Tamam. Şimdi böyle koyduk. Öyle devam ettirelim.
Burası 2 blok. Tamam, buraya da 2 blok. Son yolun çok saçma. Heh, tamam. Çok güzel oldu masamız. Bir dakika azaltalım lan şunu. Çok uzun masa oldum. Yeter ulan. Tamam. Bu da şöyle. Tamam, şimdi bir adet de şey alalım. Yün. Bir adet siyah yün. Şöyle. Şöyle. Şu alttakileri kırın, altına çit koyun. Lan ne oluyor? Arkadaşlar şu anlık annem telefonda sıkıntı var. Değiştireceğiz yakında. Elinize de bir adet tablo alın. Şundan. Bunun yerine alalım. Şimdi ben durduruyorum. Bir tane dövüş tablosu var onu. Evet arkadaşlar, buldum. İşte böyle bir tablo lazım. Şimdi ne yapabiliriz daha? Ne yapayım?
Direksiyonda dünya lideri.
Gelin birlikte oynayalım. Bir saniye dur. Arkadaşlar benim yapabildiğim bu kadar. Evin içinde göstereyim. Çık lan. Şu anlık böyle yapabilirim. Böyle bir halımız var. Işıklar yaptım böyle. Şimdi ona abi oradan yapacağım.